Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lâkıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, amma ba'd. Şeyi açmıyor mu Ali Hocam? Değerli arkadaşlar, bugün tefsir dersimizde Ra'd suresinin son ayetlerini tefsir edeceğiz. Ra'd suresini inşallah bugün bitiririz. 2,5 sayfa kadar. Ondan sonra İbrahim suresine geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde İbrahim suresini okuruz. Münasebeti okuyalım önce. Lemma zekkere Teala ma adde lil küffari fil ahire. Allahu Teala ahirette kafirler için hazırlamış olduğu şeyleri hatırlattığı zaman zekkere ma addehu lil mu'minine fi cennetin naim, naim olan nimetler yurdu olan cennette müminler için hazırlamış olduğu yerleri de anlattı da sümme tu'adul müşrikine bil azabil elim, sonra müşriklere hazırlanan, vaat olunan, elim olan, acı veren, çok sıkıntılı olan azabı hatırlattı. Ve hateme suretul kerimetu bi beyani sıdkı risaleti sallallahu aleyhi ve sellem ve bu sure-i kerime Resulullah aleyhissalatu vesselamın risaletinde sadık olduğunu, doğru olduğunu açıkladıktan sonra bir şehadetillahi teala ve bunu da Allahu Teala'nın şahitliğinde yaptıktan sonra ve şehadetil mu'minine min ehli kitabı ala ennehu nebiyyun murselun ve ehli kitaptan olan müminlerin de şehadetiyle. Şimdi Allah'ın şahitliği, Resulullah Allah şahittir. Amenna. Pekala ehli kitaptan olan müminler nasıl şahit oluyor? Çünkü ehli kitaptan olan müminler Tevrat ve İncil'de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nebi olarak gönderileceğine dair müjdeler var. Onlar bundan dolayı şahit oluyorlar. Ve bu ala ennehu nebiyyun murselun, bunların şahitliği, Allah'ın şahitliği de, ehli kitaptan olan müminlerin şahitliği de o gerçekten nebidir ve rasuldür diye şahitlik ediyorlar. Sebebün nüzulü, nüzul sebebi. Gâlel kelbiyü, Kelbi dedi ki ayyeretil Yehudu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem galet. Yahudiler Resulullah aleyhissalatü vesselamın dillerine doladılar.
Onun hakkında konuşuyorlar, onunla ilgili yorum yapıyorlar vesaire. Ve gayet diyorlar da ki مَا نَرَى لِهَذَا raculi, biz bu adamı görmüyoruz. Muhimmeten, önemli bir varlık olarak görmüyoruz. Ya biz Muhammed'i ehemmiyetli, öyle önem verilecek birisi olarak görmüyoruz. İlla en-nisâe ve nikaha, onun tek gayesi var, kadınları nikahlamak, kadınlarla evlenmek. Velev kâne nebiyen kemâ za'ame, eğer iddia ettiği gibi o nebi olmuş olsaydı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kafirler böyle diyorlar, Mekke müşrikleri, leşegalehu emren nübüvveti anin nisa, kadınlardan değil de nübüvvet işleriyle o mutlaka meşgul olurdu. Fenzelallahu Teala, bunun üzerine Allahu Teala şu ayet-i kerimeyi indirdi. Ve lekad erselna rusulen min kablik. Andolsun ki biz senden önce de peygamberler gönderdik. Ve cealnâ lehum ezvacen ve zürriyeten, ve o peygamberlere bir takım eşler ve çocuklar verdik. Bunun da şeysi Mekke müşriklerinin bu dedikodularından dolayıydı. Et-tefsiru. Artık son ayet-i kerimelerimiz 35. ayet-i kerimeden başlıyoruz. Ne anlatıyor burada? Başta da söylediği gibi cennetlik ve cehennemlik olan insanları, kafirler, müminleri gidecek yerler belirledikten sonra Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri ne yapıyor? Cennetin reklamını yapıyor. Müminler için hazırlamış olduğu cennetin reklamını yapıyor. Bakın. Meselul cennetilleti vu'del muttakun. İttika sahibi olan Allah'ın emir ve yasaklarına harfiyen uyan müminler için Allahu Teala'nın vaat ettiği cennet şuna benzer. Bu bir birinci perde. Tecri min tahtihel enhar. Onun altından nehirler akar. Değil. Sıfatül cennetül acibetü şanı. Şanı, namı çok harika olan cennetin vasfı şudur. Elleti, o cennet ki vaadallahu biha ibadihil muttakin, Allah o cenneti muttaki kullarına vaat etti. Enneha tecri min tahti kusuriha ve gurefihel enhar. O cennet var ya, onun saraylarının ve odalarının altından nehirler akar.
Birinci madde. Bütün sarayların altından şarıl şarıl cağal cağal böyle nehirler akıyor. Ve üküle daimun. Onun yiyecek şeyleri, yiyecek metaları daimidir. Hiç bitmez, tükenmez. Hani hadis-i şerifte görmüştük ya, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ben üzüm alacaktım. Erişemedim. Eğer alsaydım kıyamete kadar ümmetim bu üzümü yerdi. Cennet üzümü alacaktı. Ve buyururdu. Ne diyor, ne buyuruyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Cennetin nimeti asla tükenmez. Birisini aldığın zaman yerine hemen bir başkası geliverir. Bir salkım üzüm mü aldın? Hemen o salkım üzüm oraya dolar. Bir elma mı aldın? Bir başka şey mi aldın? Nar mı aldın? Ayva mı aldın? Her ne aldıysan. Yani bizim hafsalamızın alamayacağı nimetler var orada. Onları aldığın zaman onlar hemen yerine dolu dolu verir de hiçbir zaman o nimetler tükenmez. Daimidir ve ebedidir. Ve zilluha, oranın gölgesi de tükenmez. Nimetleri o saraylarının, odalarının altından ırmaklar akan cennetin nimetleri asla bitmediği gibi müminlerin üzerine olan Allah'ın gölgesi de bitmez. Ey semeruha daimun la yunkata'u, sonu olmayacak şekilde meyveleri daimidir. Hiçbir zaman bitmez. Ve zulluha daimun, onun gölgesi de daimdir. La tensahuhu şemsu, güneş onu kaldıramaz. O gölgeyi kaldıramaz. Güneş ne kadar olursa olsun, ne kadar yakın olursa olsun o gölgeyi kaldıramaz. Pekala kıyamet günü, bu kıyamet gününden bahsediyoruz.
Sesini kapatıyor.
Nereden yayın?
Sesini kapatıyor.
Televizyonda şey mi? Ses mi geliyor oradan? Neyse. Tamam. En iyisi kapat. Şimdi cennet nimetleri daimidir. Gölgesi daimidir. Kim için? Müminler için. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyameti gününü tasvir ederken insanların üzerine güneş bir mızrak boyu inecek. Ve insanlar kimisi topuklarına, kimi diz kapağına, kimi göbeğine, kimi gırtlağına kadar ter denizi içine girecekler. Ve bazıları da ter denizi içinde boğulacak. Ter her tarafını, ter deryası her tarafını kaplamış olacak diye tasvir ederken öyle bir dehşetli günde Allah'ın gölgesinde olanlar o gölgeyi hiçbir zaman güneş delemeyecek ve gölgede kalacaklar sürekli. Ükülühâ daimun ve zilluhâ. O yiyecekleri devamlıdır ve gölgesi de devamlıdır.
Tilke ukbellezine tekav. İşte bu tasvir edilen yer var ya, o ittika sahibi olan, Allah'ın emir ve yasaklarına harfiyen uyan kimselerin neresidir? Gidecekleri yerdir. Ey tilken cennetu akıbetül müttakine ve mealehum. Bu cennet var ya, müttakilerin akıbeti, varacakları yer ve mealehum, onların varacakları yer, meyledecekleri yer, ulaşacakları yer de orasıdır. Ve ukbel kafirinen nar. Kafirlerin gidecek yerleri de ateştir. Ey ve emme akıbetül küffâril fuccâri fehiyen nar. O facir olan, kafir olanların akıbeti de onların neticeye varacakları yerde cehennemdir. Vellezîne âteynâhumul kitap. Bizim kendilerine kitap verdiklerimize gelince yefrahûne bimâ unzile ileyke. Kendilerine indirilen Kur'an ile onlar sevinirler. Kim bunlar? Ehli kitaptan mümin olanlar. Vellezîne âteynâhumul kitâbe yefrahûne bimâ unzile ileyk. Ey vellezî enzelnâ ileyhimut tevrâte vel incîle. Tevrat ve İncil'i kendilerine indirdiklerimiz var ya, mimmen âmene bike ve teb'ake ya Muhammed. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana iman edip de sana tabi olanlar, yani ehli kitaptan olup da ehli kitabın hahamından, işte papazından, ruhbanından olanlar, sen geldikten sonra sana verilen kitabı görüp sana iman edenler var ya, ki Abdullah ibn Selam'ın ve Necaşi ve ashabihi. Bu Abdullah bin Selam, Necaşi ve Necaşi'nin ashabı arkadaşları gibi. Bunlar var ya, yefrahune bihadel Kur'an. Bu Kur'an'ı çok sevinirler. Lima fi kutubihim mineşşevahidi ala sıdkıhi vel beşareti bihi. Niye sevinirler? Çünkü onların kitaplarında seni müjdeleyen ve senin doğru peygamber olduğunu bildiren pek çok şahitler vardır da onun için. Ve minel ahzabi men yunkiru ba'duhu. Yine inkar eden, o Kur'an'ın bazı ayetlerini inkar eden gruplar da vardır. Ve min ehlil milelil müteahhizine aleyke. Sana karşı gruplar oluşturmuş milletlerin ehlinden olanlar var ya, hüm ehlü edyani şetta, edyanin şetta. Onlar çok değişik dinlere mensuplardır. Men yunkiru ba'dul Kur'ani mekabireten, onlardan bazıları Kur'an'ın bazı ayetlerini sırf kibirli oldukları için inkar ederler.
Ma'a yakinihim bi sıdkı, yakinen bildikleri halde. Kendi kitaplarında okudular. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini kendi kitapları Tevrat'ta, İncil'de haber veriyor. Okudukları halde sırf kitap kibirlilikleri yüzünden Kur'an'ın bazı ayetlerini inkar ederler de. لِأَنَّهُ مُوَافِقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Çünkü Kur'an kendi kitaplarında bildirilen haberlere uygun olarak gelmiştir. Böyle olmasına rağmen onlar kibirli oluşlarından dolayı Kur'an'ın bazı ayetlerini inkar ederler. Kul, o kibirli olan, Kur'an'ı kabul etmeyen, kafir olan sözlere söyle ey Muhammed. İnnemâ umirtu en a'budallaha ve la üşrike bihi şey'a. Ben Allah'a ibadet etmek üzere emrolundum ve Allah'a hiçbir şartta şirk ortak koşamam. Ey kul ya eyyüher rasul, söyle ey Resul, İnnemâ umirtu bi ibadetillahi vahdehu la üşriku ma'ahu gayrehu. Ben kendisinin dışında bir ortak koşarak kimseye ibadet etmeyeceğim gibi sadece tek olan Allah'a ibadet etmek üzere emrolundum. Demek ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'a Rabbim inni umirtu en abudallaha ve la üşrike bihi. Ben Allah'a ibadet etmek üzere emrolundum. Onun dışında bir başkasına ibadet ederek Allah'a şirk koşamam. Bu muhatap Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın şahsında bütün ümmettir. Ve ileyhi ed'u ve ileyhi mâb. Ona davet ederim. Gidecek yerimiz de zaten odur. Yani biz Allah'ın